Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda evet arkadaşlar, yeni bir mouse'umuz daha var. Glorious Model D kablolu modeli. Hemen kutusunu açalım. Yani böyle kargolu halinde görmek istemezsiniz. Direkt aldığım gibi getirdim. Hemen şu, Allah, nerede şu mükemmel bıçağımızla dostlar. Nerede o? Evet, ismimiz yazıyor. Şunu hemen açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kapağını açtık ve gördüğünüz gibi hop, bizi harika bir kutu karşıladı. 68 gram beyaz bir mouse ve mat renkte. Şöyle kutunun etrafını biraz inceleyelim. Glorious Model D, gördüğünüz gibi D'yi de koymuşlar buraya. Ascent mi? Ne diyorsun oğlum? Aa bak, burada teknik detayları var. Şöyle ben yakınlaştırayım, okumak isteyenler varsa. Burada sensör isimleridir, şudur budur. 20 milyon klik ömrü varmış. Yani arkadaşlar dün de bir tane kargo vardı. Blue D T50, onda bile 50 milyon tıklama ömrü vardı. Bu neden 20 milyonmuş? 6 tane butonu var. Oo. 16.8 milyon renk RGB 8 efekt. Bayağı renkli bir mouse arkadaşlar. Burada ne yazıyormuş? El boyutunda bir kutu diyor. Ve mouse'umuz şu şekildedir. Canavar gibi kutuyu açacaktım ama şurada bir şey fark ettim. Burada diyor ki, burada mouse'un kutusunun içinde skatezler var diyor. Mouse'un altına yapıştırabilirsiniz diyor. Burada hafif diyor herhalde. Burada da diyor ki kablosu diyor neredeyse hissedilmiyor tarzı bir şeyler diyor sanırsam. Burada da orta ve büyük eller için uygundur diyor. İdealdir diyor. Arkadaşlar kutunun 4 bölümünde de yapıştırıcı varmış. Ve ben galiba kutuyu ters açtım. Mouse direkt ters düştü. Hiçbir şey anlamadım. Şöyle kutunun altında şu hologram mı sticker mı? Şöyle hologramlı bir sticker var galiba. Bunu bilgisayara yapıştırırız. Burada skatezler var. Stakezler. Mouse'un altına yapıştırmak için ne işe yarıyor bilmiyorum. Galiba kayganlığı azaltıyor. Burada bir nem önleyici bir şey var, anlamadım. Evet, burada da kart vermişler. Diyor ki hızlı başlangıç kılavuzu, ürün desteği, indirmeler, garantiler için sayfanın adresini vermişler. Güzel. Yani bu fiyata gerçekten çok premium hissettirdi ya. Şu an yani VIP hissediyorum, baksana. Yani kalite akıyor, baksana şuna. Bu arada mat rengini sipariş ettim Minecraft içerikleri için. Gidip de parlak sipariş etmeyin. Leş gibi oluyor dışı onların. Ben YouTube'da bir elemandan gördüm. Adam Minecraft için almış, gitmiş yanlışlıkla parlak almış. Ben de parlak sipariş vermiştim daha uygun fiyatı diye. Ama gittim geri değiştirdim hemen. Yani mouse beni benden aldı. O kadar hafif hissetmiyorum bile. Hiç hafif mouse kullanmadım. Benim kullandığım tüm mouse'lar hep ağırdı arkadaşlar. Klik seslerini şöyle size dinleteyim.
Bir de yanlarda iki tane. Evet arkadaşlar, bilgisayarımıza geçtik. Gördüğünüz gibi dünkü gelen mouse şimdiden leş gibi oldu bile. Çünkü arkadaşlar Bluedi'nin çok yapışkanlı bir yapısı var. Drag click yapabilmemiz için. Büyük ihtimal onun için tasarlamışlar. Çünkü direkt drag click yapabiliyorum bunun yapışkanı sayesinde. Ama bunda mesela dümdüz. Bunda hiçbir şey yapamam. Elektrik bandıyla bir şeyler deneyeceğiz artık bunda da. Evet arkadaşlar, mouse'umuzu taktık gördüğünüz gibi. Abi harika ışıkları var ya. Gerçekten bak. Aslında bunun butterfly click'leri arkadaşlar meşhur bunun. Butterfly click de mesela bunda yüksek CPS'lere çıkabiliyorsunuz. Şu an jitter yapıyorum. Bu arada bunun yazılım ayarları var arkadaşlar. Az önce gittim onu kurdum. Debounce ayarı var arkadaşlar bunun. Bu az önce 10'du mesela, 10 MS'ti. Ben bunu 4'e çektim. Buradan onayladım. Böyle yapınca yani mouse'un tıklamasını kesinlikle şey yapmıyor, kısıtlamıyor. Ne kadar tıklarsanız o kadar sayıyor. Onun dışında ışıklarıyla oynayabiliyormuşuz. Bir sürü ışık modu var. Ben şimdi ne yapacağım? Şunun speedini bir... Oo, disco topu gibi oldu. Evet. Şu an sadece mouse'u göstereceğim arkadaşlar. Şu an alttaki moddayız. Nefes alma modu. Tek tek renk değiştiriyor. Şimdi farklı bir moda geçtik. Buradan sadece belirlediğiniz renkleri sıra sıra geçiyor. Mesela sevdiğiniz renkleri buradan ekleyebilirsiniz. Onları sıra sıra geçiyor. Sonra single color. Yani tek renk seçebilirsiniz. Sadece tek renk yansın. Ben sade seviyorum arkadaşlar diyorsanız. Sonra nefes alan tek renk modu var. Yani kapanıp kapanıp açılıyor. Şu an mesela kırmızıya ayarlı. Hızını ayarlayabiliyorsunuz. 3 yaptım. Biraz daha hızlı yanıp yanıp sönüyor. Tall varmış. Oo. Havai fişek gibi patlamalı renkleri var arkadaşlar. Hızını şöyle bir arttıralım bakalım ne olacak. Gayet güzel. Çok güzel. Hoşuma gitti. <laughs> Polis arabasına döndü gördüğünüz gibi şu an. Bu arada buradan istediğiniz renkleri de seçip seçip kapatabiliyorsunuz. Mesela burada maviyle kırmızı ayarlı. Gördüğünüz gibi yazılımından da tek tek kapatıp açabiliyorsunuz. Bunu değiştirebiliyor musunuz? Değiştirebiliyor musunuz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi pembeli turkuaz yanıyor. Hızını düşelim. Delirdi çünkü.
Şöyle yavaş da yapabilirsiniz. Lan ne kadar güzelmiş ya. Bir de böyle bir renk modu var. Karışık yani. Hızını arttıralım. Renkleri tersine de aktarabiliyorsunuz. Onu göstermedim. Mesela az önce yukarıdan aşağı dönüyordu. Şimdi aşağıdan yukarıya doğru hareket ediyor. Yönünü de değiştirebiliyorsunuz. Şimdi tekrardan yukarıdan aşağı. Şimdi aşağıdan yukarıya. Arkadaşlar, drag click gayet güzel yaptırıyor. Şöyle bir elektrik bandı yapıştırdım beyaz. Beyaz renge beyaz gider arkadaşlar. Ya kamera niye odaklanmıyor? Hah. Şöyle beyaz bir elektrik bandı yapıştırdım. Zaten arada görüyorsunuz şöyle çizgi kapalı. Bunda da siyah elektrik bandı var. Şundaki yapışkanımsı dokuya dokunduktan sonra gelip bunda çok kolay drag click yapabiliyorum. Hangisinde daha iyi oluyor derseniz ikisinde de neredeyse aynı düzeyde oluyor. Evet arkadaşlar, tekrardan sizlerle beraberiz. Evet, şu anda elimde Glorious Model D var arkadaşlar. Birazcık alıştıktan sonra gerçekten çok rahat drag click yapılmaya başladı. Yani Blue'deki kadar yapabiliyorum şu an. Elim hala soğuk ama bakalım bakalım. Görüyorsunuz zaten sol üstte CPS'i. Long drag bayağı iyi yapılıyor. Short drag çok iyi yapamıyorum ben. Short drag yapsam bu arada God Bridge tarzı bridge'ler yapabilirim. Ya biraz alışma meselesi arkadaşlar ya. Yani alışabilmem gerekiyor biraz. God Bridge'dir, şudur budur. Yani yapmak istiyorum, size bunlarla içerik üretmek istiyorum. Zaten o yüzden aldım bu mouse'ları. Neyse, ben bir Bed Wars girelim arkadaşlar. Yani mouse'lar hoşuma gitti. Ya Bloody'nin de fiyatına göre gerçekten bayağı bir özelliği var. Ne bileyim, 50 milyon tıklama ömrü var. Yazılımı çok gelişmiş. Yani bu fiyattaki bir mouse'un 1000 Hz olması mesela şaşırtıcı ama mousepad'de maalesef çalışmıyor arkadaşlar. Denedim. Mousepad'de kafayı yiyor. Normal düz masada daha iyi çalışıyor. Hemen yandaki adamı araştıracağım ben ya, beklemeyeceğim. Hop. Paslanmış mıyız? Ne yapıyorsun lan? Ah! Kapladın mı sen? Hacı? Yok, kaplamamışsın, güzel. TNT MNT alsam diyecektim. Abi adam öldü mü? Öldü. Ben de öldüm. Senin hacı önünü şöyle bir kapatak. Gir markete gir. Ne alayım bu kadar?
Bu ne oğlum? Alışacağız arkadaşlar, alışacağız. Yani yıllarca oynamamanın bedeli bu zaten. Görüyorsundur ha. Dokun. Dokun haydi. Hop kırdım seni kardeş. Hayır, sıfır canı var ya. Oğlum bu nasıl? Arkamdan gelen şey ne lan? Bu arada mikrofona da bir el atmam gerekiyor. Benim mikrofonda bayağı bir dip ses var. Cidden çok rahatsız edici gibi duruyor videoda. Bilmiyorum. Adam yol yaparken öldü. Adam kalpten gitti. Şu an drag click'le yol çekiyorum. Düşme ihtimalim sıfır. Ya 20 milyon tıklama ömrü bilmiyorum. Bana az gibi geldi. Yani 20 milyon tıklasan tıklasan bitmez gibi duruyor ama bilmiyorum yani 20 milyon az gibi geldi bana. Yani şu Blue T50 ile kıyaslayınca ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs> Adamlar gelmiş önümde fight atıyor. Sen elmas set olmuşsun. Ah! Ölüyordum az daha. Seni bir kırayım ben ya. Yani ayıp mı ettim bilmiyorum ama kırmamız gerekiyormuş gibi. Aa, zaten kırmızı da kırıkmış. İyi oldu, iyi. Ya adam elmas set olmuş. Bir de makroysa nanayı yeriz yani, anladın mı? Çünkü şu an elim buz gibi. <laughs> Yine söyledim bak. Yine elim buz gibi dedim. O da gitti bize kırdı. Normaldir, normaldir, normaldir. Neyse setimiz var, elmamız var, iksirimiz var. <laughs> Yapacağız bir şeyler. Bu arada sol kliğe de bir bant yapıştıracağım. Onda da drag click yapmayı deneyeceğim. Bilmiyorum, sınırları çok mu aşmaya çalışıyorum ama. Yani ben gördüğüm kadarıyla adamlar sol klikle de drag click yap. Aşağı düşüyordum az daha. Aa, görünmez mi? Geldi yine. Başımızın belaları. Geldin mi arkamdan? Kırmızı mı vurdun lan yoksa bana? Yok, görünmezmiş harbiden. Aa, gri elendi. Lan yoksa kırmızı sen mi makrosun? Yapma yanarız. Oğlum geri git. Dur şuna video yazalım, ne olacak merak ettim. <laughs> Ne yapacak merak ettim bak. Kanal ne diye sorar şimdi. <laughs> Üzgün şey attı.
Hop ağzına ateş topu yani. Hop deli dehşet kaçışlar. Ben güçlenmeyi oynayacağım ya. Güçlenmeme izin verirse. Güçlenmeyi oynamak istiyorum. Şöyle bir elma yiyelim. Aynen kardeşim ondan. Aras kargo aç kapıyı. Bir tane koysa öleceğim ha. Ananı avradı. Ah, ah, yapma, yapma. Abi yapma abi. Abi hayır. Yani aslında videomuz bu kadardı. Handcam'li videolar da çekmeyi düşünüyorum. Handcam ne diye sorarsanız böyle mouse'u kullanırken böyle parmaklarımı tıklamamı falan, yani kamera olacak. Siz de izleyeceksiniz. Ya abi anladınız zaten. Siz benden iyi biliyorsunuz. Ben ne anlatıyorum ki ben size? Neyse dostlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım açıklayıcı bir anlatım olmuştur. Hepsi mouse zaten. O da tıklıyor, o da tıklıyor. Yani bu kadar test ne için anlamadım ben. Yani bu da drag click yapıyor. Baksana 16 CPS, 20 CPS görüyor yani. Short drag yapıyorum. Arada long'a çıkıyor. Hop şöyle long yapalım. Long long long. Haydi. Yani az daha yapsam var ya CPS limitini açacak. Bu arada Bloody'de çok fazla açtım CPS limitini. Neyse video çok uzadı. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.